Harikasın Teş. Muhteşem bahçe de çok güzel.
Burada da şeker ağacı var. Üstünde lollipop üzümleri yetişiyor.
<laughs> Çok ekşi.
Tabii ki, çünkü daha olgunlaşmadılar.
<laughs> Clancy, almadan önce sormalıydın. Burası gerçek bir labirent gibi Teş. Zıplayan fasulye sırrını nasıl bulacağız?
Şşş. Dinleyin.
Ha?
Ha? Hmm, bu taraftan.
Ha?
İşte orada. Zıplayan fasulye sırrı.
En çok zıplayan fasulyeyi ben toplayacağım.
O, a.
Yetişemiyorum.
Nasıl yapıldığını gösterebilirim Clancy. Ha? Hmm. Ama bu... Aa, bu çok zormuş. Hiç aklıma gelmemişti.
Onlara yetişemiyorum.
<laughs> Heh. Gelin bakalım zıplayan fasulyeler.
<laughs> Toplamama izin vermiyor ki.
Ha, bu tarafa gelin. Birbirinize çarpmayın. Çok dikkatli olun.
Hmm. Bu fasulyeleri toplamanın bir yolu vardı. Ama o kadar uzun zaman oldu ki hatırlayamıyorum doğrusu.
Toplayamayacağız. Bu imkansız bir şey.
Ha. Şerin'in sorununu asla çözemeyeceğiz. O da üzülmeye devam edecek.
Keşke en başında o zıplayan fasulyeleri hiç almasaydım.
Onlara bugün ihtiyacı olacağını bilemezdik ki.
Şekerin olgunlaşıp olgunlaşmadığını da bilmiyorduk ama sorsaydık öğrenebilirdik.
Durun, evet işte bu.
Ha?
İşte buldum. Aa, bir dakika, bu da ne?
Önce sormamız gerekiyor. Her zaman ama her zaman sormamız gerek.
Yani şöyle mi diyeceğiz? Biraz zıplayan fasulye alabilir miyiz lütfen?
Sayılır ama özel bir sorusu da vardı. Ah, keşke nasıl olduğunu hatırlayabilsem. Zıplayan şeylerle ilgili bir şeydi galiba. Evet, ah, çabuk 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 bana zıplayan şeyleri sayın bakalım.
Tavşan.
Top! Trambolin!
Zıplayan fasulyelerden alabilir miyiz lütfen? Teşekkürler zıplayan fasulye sırrı.
Artık istediğiniz kadar fasulye alabilirsiniz.
Yaşasın!
Yaşasın!
<laughs>
Tamam, sanırım Şer için yeterince zıplayan fasulye aldık.
Harika. Hadi arkadaşlar, zıplama zamanımız geldi.
Ha, bir saniye bekleyin. Her şeyiniz tamam mı? Unuttuğunuz bir şey falan var mı?
Ee, hayır yok. Evet var. Ee, çok kararsız kaldım ama hayır yok. Hayır.
Hoşça kalın çocuklar. Sonra tekrar görüşürüz.
Oh, oh, oh.
Aa! Aa! Ha? Bir şey unuttuk mu diye düşünen bir tek ben miyim?
Ah, demek buradasınız. Nereye gittiniz siz?
Muhteşem Teş'i görmeye gitmiştik.
Sana bunları getirdik.
Ah, zıplayan fasulyeler. Aa, arkadaşlar, bunca zahmete ne gerek vardı?
<laughs> Severek yaptık. Zıplayan fasulyelerini sana sormadan almamız çok yanlıştı.
Bir daha asla ama asla yapmayacağız. Teşekkür ederim. Yemek için fazlasıyla fasulyem oldu. Hmm. Durun burada, hemen geliyorum.
Oo, oo.
Oo.
Bu harika.
Bende de biraz fasulye vardı. Onlarla zıplayan fasulyeyi dürüm yapmıştım.
<laughs>
Hmm.
Muhteşem. Şuna bak, harika.
Harika bir şey.
Nefis.
Arkadaşlar, bir şey unutmuyor muyuz acaba?
<laughs> Bir dürüm alabilir miyim lütfen? Zıplayan fasulyeli dürüme bayılırım.
Bu kadar kibar olduğuna ve izin istediğine göre... Tabii ki. Ama önce yakalamak zorundasınız.
Yakalayın.
<laughs>
Koşarız kapıya, zil çalar çalmaz. Şarkı söyleriz, dans ederiz. Bizim dünyamız bir harika. Sevilmez mi hiç böyle bir yer? Kulübemizin içi muhteşem. Haydi kalkın bizle sallayın. Kulübede hep bir eğlence. Herkes oynasın, kimse durmasın. Şimdi kulübede hep bir eğlence. Haydi kalkın ve sallayın, katılın bizlere.
Gerçek kahraman.
Hiç korkma Rocky. Kaptan Mucit seni kurtaracak.
Julius ne yapıyor öyle? Hı?
Rocky'yi raftan düşmekten kurtarıyor.
Aa, Rocky raftan mı düşecek?
Kaygılanma kaygılı ayı, Rocky gayet iyi. Rafın kenarında bile değildi.
O zaman Julius neden onu kurtarıyor ki?
O şu anda Julius değil. Kaptan Mucit rolünde. Kahramanlık yapıyor yani, hepsi bu. Çok başarılı değil mi?
Aa, tuttum seni Rocky. Aa. İyi işti Kaptan Mucit.
Oh, oh, oh. Wow.
Ah, ah, ah. Rocky güvende. Bakar mısınız ne kadar da mutlu oldu.
Ha.
Kahramana ihtiyacı olan başka birileri var mı acaba?
Hmm, hayır.
Biz burada sebze eşleştirme oyunu oynuyoruz. Lahanan var mı?
O kahraman işi değil ki. Peki ya sen kaygılı ayı? Seni kurtarayım mı?
Aa, hayır, böyle iyiyim.
Hmm. Peki o zaman bu durumda her şey yolunda görünüyor. Aha! Kapılı yola gitmeliyim. Eminim orada yardıma ihtiyacı olan biri vardır. Gerçek kahramanlık yapmanın vakti geldi.
Gerçek kahramanlık mı? Zürafa çocuk da göreve katılabilir mi?
Hmm, elbette. Acele et de hazır.
Hazırım. Evet.
Nerede gerçek bir sorun varsa
Nerede yardıma ihtiyaç duyuluyorsa?
biz orada olacağız. Çünkü gerçek kahramanlarız.
Evet, gerçek.
İyi eğlenceler.
Çok güzel.
Ha ha! Evet zürafa çocuk. Önce nereye gitmek istersin?
Sence e, e, buzlu aska nasıl olur? Soğuk, buzlu ve çok ama çok kaygandır. Çok güzel.
Ha ha! Mükemmel. Orada yardıma muhtaç birileri olmalı. Hadi gidelim. Kaptan Mucit.
Ve zürafa çocuk.
Kurtarmaya geliyoruz. Kime yardım gerek? Aa, kahraman yardımı.
Burası bayağı sakin görünüyor Julius.
Hı?
Arkadaşlar!
Hı? Aa, bak orada.
Arkadaşlar!
İşte kar adamı Şakabra.
Şakabra! Şakabra!
Merhaba arkadaşlar. Sizi gördüğüme sevindim. Pelerinin çok güzel.
Teşekkür ederim. Kahraman yardımı lazım mı?
Ee, pek yardım sayılmaz ama kayağıma bir bakabilir misiniz?
Kayığın tehlikede mi? Yoksa kırıldı mı?
Pek sayılmaz. Sadece kayağım yavaş gidiyor. Üstelik bugün yarışmaya katılacağım. Daha hızlı gitmesini sağlayabilir misin?
Ne diyorsun zürafa çocuk? Aslında bu bizim kastettiğimiz kurtarma görevlerinden sayılmaz.
Öyle mi? O zaman sanırım bunu kendim yapmalıyım. Sorun değil. Yarışmam da zaten e, on beş dakika sonra. Anneannem de orada olacak. Benim için çok önemli.
Hayır, sen arkadaşımızsın. Sana yardım etmeliyiz Şakabra.
Hatta burada sana kahraman sözü veriyorum. Kayağını eskisinden de iyi yapıp ellerine konduracağım.
Ee...
Onu bir an önce bitirip sana geri getireceğiz demek istedi.
Söz veriyoruz. Çabuk ol zürafa çocuk. İcat odasına gidiyoruz. <laughs>
Bu çocuklar gerçekten kahraman.
Hadi gidelim.
Ay, gerçekten inanamıyorum.
Dur, bekle, dinle.
Ne kadar zor bir durum bu böyle.
Şato diyarından Teş'in sesi. Sanırım yardıma ihtiyacı var. Kahraman yardımına üstelik.
Haklısın. Biz de kahramanız. Hadi gidelim.
Bak Julius, hendeğin kenarında.
Sakın korkma. Kaptan Mucit yanında.
Zürafa çocuk da yanında.
Burada problem nedir Marv?
Maalesef Dez timsah Toko'yu beslemeyi unutmuş. O da çok acıkmış ve asma köprünün bir kısmını yemiş. Şimdi ne yazık ki karşı tarafa geçemiyoruz.
Sanırım yardıma ihtiyacınız var. Kahraman yardımına.
Ha, sorun değil, sorun değil çünkü durumu kontrol altına aldık. Bende çekiç, Dez'de de testere var. Köprüyü tamir edeceğiz.
Yo yo yo, ısrar ediyoruz.
Biz kahramanız.
Onları hendeğin karşısına geçirmenin yolunu bulmalıyız.
Köprü görevi görecek bir şey olmalı. Üstünde yürüyebilmeliler.
Hmm.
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 Siz düşünürken biz de çalışabilir miyiz?
Hallediyoruz. Sadece bir plan yapmamız gerekiyor. O boşluğa koyacak tahta gibi bir şeye ihtiyacımız var. Onun üstüne basıp geçebilirler.
Ne olabilir ki?
Hmm.
Hmm.
Hmm. Ha! İşte buldum. Bir kayak olabilir.
He? Harikasın.
Teşekkürler Julius'la Clancy, çok yardımcı oldunuz.
Kahraman olmayı seviyorum çünkü kahramanlar herkese yardım eder.
Burada işimiz bitti.
Şimdi icat odasına geri dönüp Şakabra'nın kayağını hızlandırabiliriz. Hadi.
Güle güle kahramanlar. Ha, peki şimdi nasıl geri döneceğiz?
on beş dakika dolmak üzere. Nerede kaldı bunlar?
Sıradaki yarışmacı Şakabra arkadaşlar.
Aa, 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 aa,
Oh! Oh! Oh!
aa, sen miydin?
Merhaba Çokkol.
Yardımınıza ihtiyacım var arkadaşlar.
<laughs>
Aa.
Hmm.
Julius nerede arkadaşlar? Kayağımı hızlandıracağına söz vermişti. Üstelik yarışma sırası bana geldi. Herkes beni bekliyor.
Julius ve Clancy kahramanlık yapmaya gittiler.
Merak etme Şakabra. Onları bulmana yardım edeceğiz.
Evet.
Tabii ki.
Teşekkür ederim.
Gidelim.
Bu arabayı kaldırmak zorundayım ama krikom kırıldı.
Sen hiç merak etme. Kaptan Mucit.
Ve zürafa çocuk yanında. Ona yardım etmek için ne kullanmamız gerektiğini biliyoruz. Öyle değil mi Julius?
Julius! Clancy!
Kaptan Mucit!
Zürafa çocuk.
Tamam. Şimdi it. Hadi it.
Ha?
İt.
Bu Julius. Hmm. Motoropolis'te olmalı.
İşte oldu. Teşekkür ederim.
Ha, yardım etmek müthiş bir his.
Aynen öyle.
Hadi gidip başka...
Julius! Clancy!
Hey! Bütün çete burada. Şakabra bile gelmiş.
Aa, olamaz. Şakabra. Kahramanlıkla o kadar meşguldük ki kayağını düzeltemedik. Söz vermiştik.
Nasıl unuturuz Julius? Çok fena oldu bu.
Her yerde sizi aradık biliyor musunuz?
Şakabra benden bile daha çok kaygılandı.
Arkadaşlar bu kayağın hemen hızlanması gerek. Yoksa yarışmayı kaçıracağım.
Aa, biliyorum. Özür dilerim Şakabra. <gasps> Kayağını en kısa zamanda halledeceğim. Uçan alet çantası olay yerine. Anahtar.
Anahtar.
Cila.
Cila.
Havalı kayak etiketleri.
Havalı kayak e etiketleri.
Ve işimizi bitirdik.
Oo! Müthişsin Kaptan Mucit. Bu kayak muhteşem oldu.
Çok özür dilerim Şakabra. Kahramanlık oyununa kendimi öyle kaptırdım ki gerçek kahramanların arkadaşlarına verdikleri sözü tuttuğunu unuttum.
Ben de özür dilerim Şakabra.
Özür dilediğiniz için teşekkür ederim. Bu kayak eskisinden de iyi oldu. Hadi gelip beni izleyin arkadaşlar.
<laughs> Güle güle kahramanlar.
Vay canına, eğer gerçek kahramanlar verdikleri sözü tutanlarsa o zaman artık gerçek kahraman oldunuz Julius. Bu kayak müthiş.
Aa, teşekkür ederim Şakabra. Güzel hareketler.
Kazanan Şakabra!
Aferin sana evlat.
Sen olmasan asla başaramazdım Kaptan Mucit.
Ve zürafa çocuk.
Ve zürafa çocuk.
Bir dakika. Peki ya ben?
Doğru, anneannem de var.
Hmm.
Eğlen gül hep oyna, dostlar yanında. Aile sayılır onlar, seni sevip sayarlar. Sen de sev, onları bırakma. Hey hey hey, yüzünü hiç asma, arkadaşların çok özel. Hey hey hey, kahkaha at durma, her günün çok güzel. Hey hey hey, yüzünü hiç asma, arkadaşların çok özel. Hey hey hey.